Ne kadar da çok sevmişiz seni, Medine gülü, Muhammed Nebi. Sen bu ümmetin solmayan gülü, Medine gülü, Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selat selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Yusuf güzelliğin senden almıştı, Medine gülü, Muhammed Nebi. Senden daha güzel Üstünü yoktur Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selat selam olsun sana ey Peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selat selam olsun sana ey Peygamber, ey yüce Resul. Biz ümmetin seni görmeden sevdik, Medine gülü Muhammed Nebi. Senin için gözden yaşları döktük, Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selat selam olsun sana ey Peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selat selam olsun sana ey Peygamber, ey yüce Resul.
Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir. Medine gülleri tane tanedir, al beni yanına ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah. Bu gönlüm sana sevdalıdır Nebi. Al beni yanına ya Resulallah. Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti. Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti. Bitire bitire beni tüketti, canımı cananı ya Resulallah. Bitire bitire beni tüketti, canımı cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin. Al beni yanına ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin. Al beni yanına ya Resulallah.
Ailenizin televizyonu Süper TV'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, Allah nasip etti. Bu akşam da sizlerle birlikteyiz. Şu anda bizler ekranlar başında izlemekte olan izleyicilerimize ve stüdyomuzda çok kıymetli misafirlerimiz var. Hepinize hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz. Her zaman diyoruz inşallah programımız hoş olur, güzel olur efendim. Sizlerle birlikte tabii her şeyin en güzeli. Bu akşam yine sizler için en güzel eserlerimizi, en güzel ilahilerimizi inşallah sizler için seslendirmiş olacağız. Ve her zaman olduğu gibi ekip arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsunlar. Efendim bu akşam inanıyorum programımız çok güzel olacak. Ve ben bir kere daha programımızın başında sizlere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü programımıza çok yakın ilgi ve alaka gösterdiğiniz için Allah razı olsun. Her nereye gidersek gidelim, Süper TV olsun, Bal TV olsun, Damla TV olsun izlediğinizi belirtiyorsunuz. Bu da bizi son derece mutlu ediyor programımızın takip edilmesi. Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizi cennetine koysun inşallah. Dualarınızda da inşallah bize yer verin diyoruz. Ve şimdi çok kıymetli bir konuğumu buraya davet etmiş olacağım. Gerçekten sesi olsun, yorumu olsun. Yani zaten dinlediğinizde sizler kendisini çok yakından tanıdığınız bir isim. Çok güzel eserleri var ve benim de çok sevdiğim güzel eserler var. Bu akşam inşallah bizler için, sizler için o güzel eserlerini seslendirecek ve güzel insan, güzel dost ve sevgili sanatçı dostum Güçlü Soydemir'i buraya davet ediyoruz ve buyursunlar diyoruz.
Ya Rabbi, bütün yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım, yapmayacağım. Ya Rabbim, ben pişmanım. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım.
Ya Rabbim, ben pişmanım, keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım. Otur dinlen burada, düşün, tefekkür et. Bir yanda hayat, ortada cami, yanda mezarlık. Dedikodu gıybet yapma, ya hayır konuş, ya sükût et. Oku meftaların ruhuna, yapamazsan Rabbini zikret. Yüksek sesle konuşma, kahkaha ile gülme. Gülmek kalbi öldürür, gözyaşı affa vesile. Yüce Rabbine sığın, ondan affını dile. Selam olsun Yüce Nebi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Zor bulursun böyle bir yer, sana ilham verecek, manevi sıkıntını, acını dindirecek. Gerçek bir inanışla bakarsan etrafına, bu bakış hayatına yeni bir yön verecek. Düşün demiştik sana sözümüzün başında. Er geç herkes yatacak şu musalla taşında. Eğer dürüst olursan bütün dünya işinde, korkma inşallah korkma bu ömrün bitişinde. Bak soldaki ağaç, mezarlıktır orası. Genç ihtiyar demeden gider gelen sırası. Kelime-i tevhid ile verirsek son nefesi, kurtuluşa erenlerden oluruz inşallah. Cami, türbe, mezarlık, musalla bir arada. Bilinmez ki yarın acep hangimiz var sırada. Daha sıram var deme, bakarsın beklenen sıra bozulur. Büyük baba dururken torunun kabri kazılır.
Bu ne hikmettir ya Rabbi? Sebebi sence malum. Kabre konduğum zaman ne olur benim halim? Ne malım fayda verir, ne de evladı iyalim. Benimle gelen sadece kefenimle amelim. İşte bunları düşün. Düşün, bak da ibret al. Vaktin olursa eğer, ihmal etme yine gel. Böyle bir yer bulamazsın tefekküre dalacak. Sıkıntıdan kurtulup kalbe huzur dolacak. Kalbe huzur dolacak. Kalbe huzur dolacak. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım. Ya Rabbim, ben pişmanım. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İnşallah bir daha ben yapmayacağım.
Elhamdülillah inşallah.
Tövbeyi eserde de dile getirmiş oldu.
Evet.
Gerçekten güzel bir eser. Hani bazı eserler vardır böyle insana çok şeyi hatırlatır.
Evet.
Hem kabri hem yaşadığımız bu hayatı, her şeyi bir an göz önünden geçirirsin.
Evet. Evet.
İşte o eserlerden bir tanesi de bu eser. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk Abdurrahman.
Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle yanında olmak çok güzel. Süper TV ailesine, burada olan ailemize, efendim o güzel yüreklere selam ediyoruz.
Eyvallah.
Nur-u Muhammedi selam ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel selatü selam ile selam ediyoruz. Yanında olmak çok güzel.
Ben çok sağ ol.
Çünkü seni çok seviyorum.
Ben çok memnun oldum.
Kalben.
Çünkü görüşüyoruz seninle.
Elhamdülillah. Canımsın benim.
Bir araya gelemesek de en azından bir çünkü yoğun, sen de yoğun programlara gidiyorsun.
Elhamdülillah. Estağfurullah, yoğunluktan değil, yani gönül itibariyle yapılan bu hizmetten.
Evet.
Öncelikle hani senin bu yolda hani insanlarımıza, o kıymetli yüreklere, işte bu ilahi sözlerinle yani gönlümüzün o hani pınarının mutluluğu işte hani aradığımız hani yol, huzur yolu.
Evet. Evet. Doğru diyorsun.
Yani bu hizmette olduğun için seni öncelikle tebrik ediyorum canı gönülden.
Doğru diyorsun. Eyvallah, hep birlikte, hep birlikte.
Vallahi.
Biz Allah'a şükrediyoruz ki Allah bizlere nasip etti.
Amin. Amin.
İnsanlara yani az da olsa faydamız demeyelim de onların gönüllerine girebiliyorsak, onların
Allah razı olsun. Biliyorum.
dualarına girebiliyorsak bu bizi gerçekten çok mutlu ediyor.
Amin. Amin. Amin.
Allah sonumuzu hayır getirsin inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Öyle böyle bu kervan bir halli devam ediyor ama bu kervanda evet.
Hayır, gençlerimizin yani daha çok gençlerimizin işte yani manevi saadeti bulamayan insanlar zaten başka bir saadet bulduklarına ben inanmıyorum.
Evet.
Öyle bir inancım yok. O yüzden hani manevi o huzuru, o saadeti, o mutluluğu hayatına alan, hayatına davet eden insanların da bu dünyada çok farklı ve kaliteli bir yaşam.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun.
İşte hani bir çocuk düşünelim. O çocuk Kur'an-ı Kerim öğrendiğinde kemiklerinin daha güçlü olacağına inanıyor.
Evet, doğru. Tespit çok doğru.
Çünkü hani yaratılış sebebimiz, gayemiz Allah bizlere lütfeylemiş.
Evet.
Hani bunu o kıymetli inşallah onu devam ettirebilmek, onun yaşantısını kurabilmek çok önemli efendim.
Çok önemli. Demin şunu söyledin.
Evet.
Hani dedin ki güzel bir şeyler yapmak adına, burada olmak adına biz tabii sevgili Ekrem İncel Bey Efendi'ye de çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Vali Yönetim Kurulu Başkanı'na.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Evet.
Vesile, kim vesile? Yani neye hayırlı bir işe kim vesile oluyorsa Allah ondan razı olsun.
Tabii ki. Tabii ki. Amin. Sevgili Ekrem abimin buradan evet yengeme, çocuklara elhamdülillah kurban olurum.
Eşine, çocuklarına, ikizlerine, <laughs> bir de ikizleri var.
Allah'ım bağışlasın. Zaten abimi çok seviyorum.
Evet.
Ailem benim canım. O manada mutluluğum daim sevgili abimle.
Eyvallah.
Lakin işte böylesine bu mukaddesliği, hani bu kıymetliliği paylaşmak Allah razı olsun.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum sevgili abime bu konuda da.
Kimin bu güzellikte tuzu, biberi varsa Allah razı olsun.
Evet. Elhamdülillah.
Bu akşam çok güzel eserler dinleyeceğiz sevgili Güçlü Soydemir'den.
Elhamdülillah. İnşallah. İnşallah.
Hele benim çok sevdiğim güzel bir eseri var.
İnşallah.
İnşallah onu dile getirecek.
Evet.
Çok da sevilen bir eser. Bir çift turna gördüm Kabe yolunda.
Evet ya.
Allah hepinize, hepimize o kutsal topraklara gitmeyi nasip etsin inşallah.
Amin. Amin. Amin Abdurrahman. Amin.
Gittim mi?
Vallahi gidemedim. Lakin gideceğim inşallah.
O zaman bu yakarışlar, feryatlar gitmenize inşallah vesile olmuş olur.
Hı hı. İnşallah. İnşallah.
Dediğim gibi inşallah güzel eserler dinleyeceğiz. Efendim yine her zaman olduğu gibi sizlerden bu akşam da canlı telefon bağlantıları gerçekleştireceğiz. Yine sizlerle hasbihal edeceğiz. Gönlünüzden geçenleri inşallah bizlerle paylaşabilirsiniz. İsteklerde bulunabilirsiniz diyoruz ve bir güzel Medine'ye doğru bir kutsal yolculuğa çıkmış olalım.
Evet. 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 Dinlemek istiyoruz İnşallah.
Medine'ye doğru bir kervan gider diyoruz.
Evet.
Onu bir seslendirelim inşallah.
Medine'ye doğru bir kervan gider, bu kervan aklımı başımdan eder. Gönlümün hasreti Ravza'da biter. Medine, Medine, gözümde tütersin. Aklımda, fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. O yüce dağları sizle aşarım, değmeyin doluyum şimdi taşarım. Onun hasretiyle nasıl yaşarım? Medine, Medine, gözümde tütersin. Aklımda, fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. Medine, Medine, gözümde tütersin. Aklımda, fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. Muhammed'in aşkı gönlümde yanar, adını andıkça yüreğim Yıllardır bu gönül onu arzular. Medine, Medine, gözümde tütersin. Aklımda, fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. Medine, Medine, gözümde tütersin. Aklımda, fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, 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 gözümde tütersin.